Fanatik ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün ekip arkadaşlarımdan Ahmet Şahbaz'la Fenerbahçe Ferencvaros maçını değerlendireceğiz. Ahmet hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Songül, hoş bulduk. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. O halde hızlıca başlayalım. Aslında birazcık stratejik bir maç oldu Fenerbahçe adına derbi öncesi. Tedesco biraz aklını kullandı burada diye düşünüyorum ben.
<clears throat>
Derbi öncesi takımı çok hırpalamamak adına. Genel hatlarıyla Fenerbahçe'yi nasıl buldun dün akşam?
Ya ben de aslında biraz senin gibi düşünüyorum. Fenerbahçe'de daha çok bir an önce sonucu alıp maçı kapatmaktı hedef. O yüzden daha çok fazla uzaktan şut çekildiğini gördük. Asensio ile Talisca ile çok denendi. Ama biraz da rotasyon olduğu için, rakipte duran toplar da iyi olduğu için golü buldular. İlk yarının son anlarında da iki tane toplara direkten dönmüştü. Yani tehlike geliyorum demişti aslında. Ama çok da hani nasıl diyeyim zorlayıcı bir maç olduğunu düşünmüyorum. Ne Fenerbahçe için, Ferencvaros için de öyle olmadı bence. Biraz iki takım da sanki beraberliği okey gibiydi yani. Ben maçın başından beri onu hissettim en azından. Talisca'nın golü var. Güzel bir gol attı bence. Asensio'nun iyi performansı vardı ama hoca senin de dediğin gibi Kerem'i ve Asensio'yu oyundan aldığını gördük. Biraz bence derbiyi düşünmeye başladı 60 dakika 60'tan sonra falan. Ben derbiyi düşünmeye başladığını düşünüyorum hocanın. Fenerbahçe'de şöyle bir durum var bence. Yaklaşık 20 gündür hani milli aranın başladığı günden itibaren bir derbi havasına girildi. Bence bir önceki Rize maçında da bunun etkilerini gördük. Kafa biraz oradaydı, derbideydi. Bence bu maçta da bunun etkisini gördük. Kafanın derbide olduğu bu iki maçı aslında bir galibiyet bir beraberlikle atlatmak bence kötü bir sonuç değil. O açıdan nasıl söyleyeyim Fenerbahçe'nin kötü bir durumda olduğunu düşünmüyorum. Ama dünkü maç için çok hmm, nasıl söyleyeyim iki takımı da üzmeyecek bir sonuç oldu bence. Hem oyun olarak hem sonuç olarak bunu gördük.
Dediğim gibi biraz stratejik bir maçtı. Sadece hani Tedesco'nun değil, bence bütün takımın aklı derbide gibi bir maç oynandı sahada.
Hı hı.
Çok temkinliydi herkes. Ama bir iki tane isme de parantez açmak istiyorum özellikle. Benim için bu isimler tabii ki de Fenerbahçe'nin genç yıldızı ki aslında bir anda süre verilmesi bir Avrupa maçında şaşırttı hepimizi. Yiğit Efe. Diğeri Jhon Duran ki kendisinin gördüğü bir kart da var. Ve yine yeniden En-Nesyri olacak. Ben Yiğit Efe'den başlayalım derim. Ne dersin?
Ya hocanın ona güvenmesi çok güzel bir şey bu arada. Hani eksikler varken ne bileyim orada Mert Müldür'ü, Edson Alvarez'i kullanmadı. Direkt oraya stoper olan Yiğit Efe'yi koydu. Bence iyi de bir maç çıkardı. Özellikle ikinci yarıda çok kritik bir top kesti yani. Bayağı gol pozisyonunu engelledi. Sakatlığı şanssızlık oldu. Biraz belki kendini hırpaladığı içindir. Muhtemelen öyle. Çok ağır bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama hocanın böyle gençlere dokunması, maçtan önce de yaptığı açıklama çok önemliydi bence. Çünkü Yiğit Efe'nin sırası geldi dedi. Yiğit Efe de maçtan sonra konuştuğunda bunu söyledi. Hocanın sözleri hani bana dokundu gibisinden bir ifadesi vardı. Arda Güler'in paylaşımı vardı maçtan sonra. Çünkü altyapıdan beri beraber oynadığı bir isim Arda'nın da. Arda giderken bayağı hani Real Madrid'e ilk transfer olduğunda Yiğit Efe'nin ağladığı görüntüleri falan paylaşmıştı Fenerbahçe, hatırlıyorum. Ya Fenerbahçe'nin içinden gelen bir oyuncu. Böyle değerleri korumamız, yükseltmemiz gerekiyor her takımımız için. Ben dün de taraftarların da gözüne girdiğini düşünüyorum. Mesela Yusuf Akçiçek çok büyük paralara transfer oldu ama ilk oynadığı maçlarda biraz sıkıntılı görünmüştü. 6 birlik Nordsjælland maçında falan oynamıştı. Yiğit Efe o kadar şanssız başlamadı bence Fenerbahçe kariyerine. Hatta daha da olumlu bir başlangıç yaptı. Kariyer için hayırlısını diliyorum. Genç bir oyuncu. Bence önünde uzun bir yol var. Hem de Fenerbahçe için önemli olabilecek bir oyuncu. Fenerbahçeli olduğunu söyleyen bir oyuncu. Böyle değerleri kulüplerin koruması gerekiyor bence. Jhon Duran'la ilgili şunu söyleyeyim. Ya çok öngörülemez bir oyuncu. Her an her şeyi yapabilecek bir oyuncu. Olumlu da dönebiliyor bu, olumsuz da dönebiliyor. Dün de yani adama niye kafa atıyorsun? Yani ne manası var? Bir de yani maça girdiğinden beri bir şey yapacağı belli, sürekli bir itiş kakış halinde. Bir sarı kart gördü zaten ki sarı kartı varken o hareketi yapıyor. Hani direkt kırmızı kart görmesen sarı kart göreceksin. Hiçbir mantığı yok yani. Ama dediğim gibi çok öngörülemez bir oyuncu. Hem saha içi olaylarıyla hem de biraz mental kısımlarıyla. Duran'ın Fenerbahçe için tam anlamıyla hiçbir zaman güvenilir bir oyuncu olmayacağını düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü hani biraz Mario Balotelli havasında bir oyuncu. Çok güzel 90 işte Beşiktaş'a attığı gibi müthiş bir gol de atabilir ama böyle önemli bir anda takımın eksik de bırakabilir. O yüzden Duran'ın Fenerbahçe'nin aslında ihtiyacı olan oyuncu ama mental olarak oraya gelemeyeceğini düşünüyorum.
Jhon Duran'la ilgili geçtiğimiz günlerde Teofilo'nun bir açıklaması vardı. Kolombiya basınına yaptığı. Trabzonspor'da oynamıştı kendisi de bir dönem.
Hı hı.
O da tam olarak aslında Jhon Duran'ın bu çok fazla kontrol edemediği o sinir harbi değil de anlık duygu geçişlerinden bahsediyordu. Hani tabiri caizse de söylediği şey iki sağlam tokat atsak kendine gelir gibisinden de bir ifade kullanmıştı. Belki de hani bence Fenerbahçe taraftarı için tamam, bu maç belki çok stratejik bir maçtı ama ilerisi için bir acaba dedirtmiştir. Ben onu izlerken sahada dün akşam şunu düşündüm. Galatasaray derbisinde acaba Galatasaray bu duygusal durumunun üzerine oynar mı diye düşünmeden edemedim.
Ya ben de aynı şeyi düşündüm. Ya büyük ihtimalle oynarlar çünkü hani derbilerde zaten bu tarz şeylerden geçiyor galibiyetler. Rakibi nasıl o eksik bırakırız, işte nasıl bir fark yaratırız. Fenerbahçe için de geçerli, Galatasaray için de geçerli bu. Duran için bence derbide 11 başlayacak. Ben öyle düşünüyorum. Dün yedek kalmasının sebebi de buydu. Neden 11'de başladı da diyeceğim bir oyuncu değil, asla değil. Çünkü derbiler biraz böyle o, nasıl söyleyeyim, hani deli dediğimiz oyuncuların <laughs> gösterdiği performanslarla kazanılıyor. Duran da o oyuncu. Hani fark yaratacak oyuncu. Hiç öngörülemeyen bir oyuncu. Yani o oynamasa En-Nesyri oynayacak. En-Nesyri hiç sürprizi olmayan bir oyuncu. Yani asla ne yapacağı çok belli, ne yapamayacağı çok belli. Önlem alması bence çok kolay bir oyuncu En-Nesyri. Hani elinizde böyle seçenekler varken Duran'ın oynaması daha olağan. Hem de derbi maçında. Biraz da onu kulübe iyice ısındıracak bir maç olacağını düşünüyorum eğer oynarsa. Ama gelecek için çok şüphelerim var Duran'dan. Yani niye adama kafa atıyorsun? Hala oradayım <laughs> yani. Durduk yere takımı 10 kişi bırakmış.
Bir de artık hani son dakikalara doğru olduğu için bir olay çok bir belki etkisi olmadı ama daha erken dakikalarda yapsaydı bu hareketi çok daha farklı bir şey konuşuyor olabilirdik sonuç olarak.
Fenerbahçe. Ya öyle, hem de şu da var. Tamam, 3-4 dakika kalmıştı maçın bitmesine ama yani Fenerbahçe baskı kurmuştu. Belki bir top düşecek önüne, belki vuracaksın. Zaten onun için oynuyorsun sen. Ama kafa atmayı tercih etti Duran. Ve çok kolay manipüle edildi. Yani galiba küfür etmiş rakip oyuncu ama yani ilk defa mı küfür yedin? Orası futbol sahası. Bunları kaldırabiliyor olması lazım. Ben anlam veremedim açıkçası.
Enteresan bir çıkıştı bence. Bakalım derbide hani onu nasıl göreceğiz. Umarım daha sakin bir profil çizer. Peki aslında biz onu hep konuşuyoruz ama En-Nesyri yine çok etkisizdi.
Umarım.
Hatta bir pozisyonda dışarı vurdu ve kendisi de çok şaşırdı buna.
Hı hı.
Son haftalarda aslında böyle dışarı vurmalarına Fenerbahçe taraftarı alışkın olduğu için bu kadar şaşırmadı muhtemelen. Bir de aslında benim bir diğer parantez açmak istediğim isim de çok ufak Kerem Aktürkoğlu. Yine sanki etkisiz bir maç çıkardı. Belki takım çok iyi gittiği için çok belli olmuyor ama yine biraz etkisiz kaldı gibi. Aslında muhtemelen buradan da derbiye geçeceğim nitekim. Derbide aklı olan, hani tamamen aklını fokuslayan oraya belki de Kerem Aktürkoğlu'dur. O yüzden böyledir.
En-Nesyri'den başlayalım. Ya az önce de dedim ya, çok bence önlem alması kolay bir oyuncu yani.
Hı hı.
Çünkü yapabilecekleri çok belli. Bazı şeyleri çok iyi yapıyor ama dün şaşırmasının sebebi o golü kafayla kaçırdığı için <laughs> şaşırdı muhtemelen. Çünkü kafa vuruşlarında çok iyi biliyoruz. Ama dün kafa vuruşlarında da hani topa vuruyor ama çok alakasız yerlere gitti. İki tane iyi pozisyonu vardı. Yani bilmiyorum, En-Nesyri taraftarın arası pek barışmıyor zaten. Hani dün de biraz tepki oldu. Çok olmasa da oldu. Yani Fenerbahçe'nin elinde En-Nesyri gibi bir oyuncu var ama hiçbir şekilde ben büyük takım forveti olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hiç yani rakiple boğuşmuyor, topu ayağına alamıyor, kontrol edemiyor, arkadaşlarına yardım edemiyor. Hani büyük takım forveti dediğinizde böyle topu bana at, ben tutayım hissini vermesi gerekiyor forvetin. Bence vermiyor, hiç vermiyor. Duran bunu daha çok veriyor o açıdan. Gol atar En-Nesyri. Belki sezonu Fenerbahçe'de kapatırsa yine 30 gol görür bilmiyorum ama yani bu şekilde taraftarla barışacağını düşünmüyorum. Yani o zor görünüyor biraz. Kerem için şunu söyleyeyim. Kerem ben yine kötü oynadığını düşünmüyorum. Bence hep oyunun içinde oluyor. Bir şekilde topu sahip oluyor. İşte asistin asistin yapıyor, örnek veriyorum. Geçen Rize maçında olduğu gibi. Ama şu var, hani Fenerbahçe tarihine geçmiş bir transfer. 25 milyon euro civarı bir transfer. Daha büyük beklentileri olduğu açık. Ona katılıyorum. Biraz daha e, ona uygun bir oyun gerekiyor. Kerem çünkü takımın bence bir iki yıldızından biri yani. Topu ayağına aldığında topu ayağına yakışan oyunculardan biri. Hani fark yaratabilecek, bir anda beklenmedik bir şey yapabilecek bir oyuncu Kerem. Skor katkısı olarak aslında kötü durumda değil. Avrupa'da çok katkı yaptı. Ligde de asisti çok. Ama biraz daha beklenti var. Bu derbiye mi odaklandığı için bilmiyorum. Ya derbide bence farklı bir Kerem Aktürkoğlu göreceğiz. Ondan eminim yani. Galatasaray'la olan bir geçmişi var. Pek iyi ayrılmadı. Fenerbahçe'ye geldiğinde tabii doğal olarak tepki gördü.
Bence daha farklı bir Kerem göreceğiz derbide. Ondan eminim. Ama işte bu ekstra motivasyonun çoğu zaman ters teptiğini de gördük. Duran'da da dün onu gördük bence. Kerem'de öyle bir şey olmamasını umuyorum. Çünkü güzel bir derbi izleyelim. Herkes sahada kalsın. 11-11 bitsin en azından. Ben onu diliyorum yani. Bir de herkesin, bütün oyuncuların, çünkü çok büyük yıldızların sahada olacağı bir derbi. Çok uzun zamandır bence göreceğimiz en büyük yıldızlar olacak. Tabii Galatasaray'ın çok eksiği var. Onlar ayrı konular. Ama büyük ihtimalle oynayacak onlar da. Kaliteli oyuncu bakımından çok önemli bir derbi. Ligimizin ilgi çektiği bir dönemde kavgalarla gündeme gelmeyelim bence. Çünkü derbiyi bence çok izleyenimiz olacak. Avrupa'dan da, yurt dışından, dünyanın her bölgesinden. O yüzden Kerem'in de, Asensio'nun da, işte Duran'ın da, Galatasaraylı oyuncuların da tam performansıyla bize böyle bir futbol şöleni izletmesini diliyorum derbide.
Bizim temennisi o yönde ama bakalım hani ortamda zaten biraz gerilimli bu son Ederson olayından sonra. Tabii daha gerilimli dönemlerde de gidildi bu derbilere ama bakalım bu sefer neler göreceğiz. Şimdi o halde derbiyi konuşalım. Artık şu kesin gibi En-Nesyri başlamayacak ilk 11'de. E, zaten yani bunun,
Yani bence Talisca'ya Duran başlar.
evet, muhtemelen de Duran ile oynamak koşan bir takım için çok daha iyi bir alternatif olabilir diye düşünüyorum. Ama nasıl olur tabii Tedesco'nun tercihlerine bakacağız. Sen neler düşünüyorsun Fenerbahçe'nin çıkarabileceği ilk 11 ile ilgili Galatasaray karşısında?
Ya ben de Duran'ın başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'de böyle hani ne yapacağını çok öngöremediğiniz oyuncu sayısı fazla değil. Talisca var, Duran var, Kerem var, Asensio var. Diğer oyuncular biraz ne yapacağı belli. Hani sürpriz olmayan oyuncular. Özellikle En-Nesyri. Hücum oyuncularından bahsediyorum bu arada.
Hı hı.
Duran'ın başlamasını doğal görüyorum. Ama işte Fenerbahçe için de bir tehlike yani. Duran'ın varlığı bile bir risk aslında. Çünkü hani içinde böyle bir nükleer reaktör varmış da sanki onu kontrol edemiyormuş gibi bazen öyle davranıyor yani. Kadro olarak orta sahada Fenerbahçe'nin bence belli. İsmail, Gedson, Asensio başlar. Kanatlarda da Kerem ve Nene olur. Tek soru işareti sol bekte Archie Brown mu Levent Mercan mı başlayacak? Bence Archie ile başlayacak. Archie ile de başlaması lazım. Tamam, savunmada biraz zaaf verebilir ama onu sahaya konsantre ettiğinizde de fizik gücünü iyi kullanıyor bence. Savunma tarafında da hücum tarafında da.
Derbiyle ilgili Fenerbahçe açısından söyleyeceğim. Ben Fenerbahçe'yi yakın görüyorum bu arada kazanmak için derbide. Yani iç saha avantajı, bir de şöyle bir şey var. Bütün Fenerbahçe camiası bu maçı son geride kalan 10 yılın ve gelecek 10 yılın kırılma anı olarak görüyor. Ve bizzat böyle gördüğünü düşünüyorum. Çünkü hani Fenerbahçe uzun süredir liderliği alacağı bir Galatasaray derbisine çıkmıyor bile. Çıkamıyor bile yani. Ve Kadıköy'de son 2 haftada 3 haftada hani 6 puandan 1 puana inmiş bir fark var. Galatasaray'da da bunun biraz telaşını görüyor bence Fenerbahçe camiası. O yüzden büyük bir heyecan var. Büyük bir coşku var. Bu coşkunun ben sahada sonucunu vereceğini düşünüyorum. Tabii ki derbi belli olmaz. Oyun olarak baktığımızda hani iki takımın taktiksel yönünü karşılaştırdığımızda Fenerbahçe'nin zaafları biraz daha fazla görünüyor. Ancak son haftalarda işte iki tane 2-0'dan maç çevirmek deplasmanda, bunlar kolay şeyler değil. Golcü bir takım kimliğine de kavuştu Fenerbahçe. E, 2-0'lık maçlarda özellikle sonradan gösterilen karakter çok doğruydu ama Galatasaray maçında bu olmamalı. Asla olmamalı. Çünkü Galatasaray 2-0 geri düşerseniz o maç dönmez yani bence. Ki Galatasaray'ın da çok sevdiği bir şekilde 2-0 geri düştü Fenerbahçe aslında. Hani savunmadan çıkarken pas hataları, top kayıpları, işte önde baskıya karşılık verememek. Galatasaray zaten bunun üzerine kurulu bir takım. Önde baskıyla topu kazanma üzerine. Ama Fenerbahçe bu durumu Galatasaray'a karşı yaşarsa eğer, o yani 25 dakikada maçı 2-0 Galatasaray lehine görürsek o maçın dönmesi çok zor. Böyle bir ihtimal var. Tabii ki var. Ama Fenerbahçe'nin, ben Tedesco'nun akıllı bir adam olduğunu düşünüyorum. Akıllı bir teknik direktör. Bir şeylere sabit fikirli bakmayan bir teknik direktör. Topu çok kontrolünü almak istediğini düşünmüyorum derbide. İsteyeceğini düşünmüyorum daha doğrusu. Sürekli bahsediyor. Top bizde olmalı. Biz büyük takımız, bunu vurguluyor ama Galatasaray derbisinde bence biraz ters psikoloji yapacak. Topu Galatasaray'ın ayağına vermeyi planlayacak. Bence doğru olan da bu. Çünkü Fenerbahçe hala savunmadan çıkarken çok sıkıntılar yaşayan bir takım. Çünkü kadrosu ona uygun değil. Bu takım kötü bir takım değil ama oynayabileceği tek bir plan var. Bence çok iyi oynayabileceği tek bir plan var. Topla çıkmak gibi biraz lüks kaçan şeylerin Fenerbahçe şu an o takım değil yani. Birkaç transferle belki olur. Öte yandan dün maçın sonuna doğru bir pankart açıldı. Burası senin oyun alanın diyeyim, savaş alanın <laughs> demeyeyim de.
Hı hı. <laughs>
Hani derbiyi işaret eden bir pankart açıldı. 20 gündür dediğim gibi Fenerbahçe camiası komple bu maçı düşünüyor. O aradaki maçlarda kayıp olmaması bile bence kötü, iyi bir şey.
Hani daha maç başlamadan, Ferencvaros maçı başlamadan taraftarlar derbi için pankart hazırlamış ki maç sonu açıyorlar. Gerçekten kırılma anı. Yani Fenerbahçe'nin bu geride kalan tarihinde görülmemiş 10-11 yıllık şampiyonluk hasreti ve gelecekteki birkaç seneyi ilgilendiren bir kırılma anı olarak görülüyor. Eğer Fenerbahçe derbiyi kazanır ve liderliği alırsa yani şampiyonluğun bence favorisi konumuna gelir. Şu anda hala değil. Şunu da söylemem lazım bu arada. Galatasaray hala bence Anadolu takımlarına puan kaybetmesi daha düşük ihtimalli olan bir takım Fenerbahçe'ye oranla. Ama derbi aldıktan sonra Galatasaray'ın da psikolojik olarak değişeceğini düşünüyorum ben. Fenerbahçe kazandıktan sonra, eğer kazanırsa yani. Psikolojik olarak Galatasaray'ın da o kadar zor yenilen bir takım olmak kimliğinden biraz uzaklaşabileceğini düşünüyorum. E tabii Fenerbahçe için de bu geçerli. Aksi bir sonuçta Fenerbahçe'nin de çok kim şu anda Fenerbahçe'de zor yenilen bir takım olarak bence iyi bir kimlik çiziyor. Fenerbahçe de puan kaybederse ya da yenilirse bunu kaybedecektir muhtemelen. Ama yine de taraftar gücüyle, o coşkuyla biraz bayağı bir coşku hissediyorum. Biraz değil, bayağı bir coşku hissediyorum Fenerbahçe'de ben. Bayağı bir yıldır bunu hissetmiyordum derbilerde özellikle. Bu coşkuyla Fenerbahçe'nin avantajlı olduğunu düşünüyorum ben derbide.
Aynı zamanda ev sahibi avantajını da söylemek lazım.
Hı hı.
Aslında sadece Fenerbahçe'nin değil Galatasaray'ın da aklı derbideydi ki bunu Saint-Gilloise maçında da gördük. Hani oyuncuların da bence tamamen aklı Fenerbahçe maçındaydı. Nitekim karşılarında da nasıl hani doğru bir tabir olur mu bilmiyorum ama sinekten yağ çıkaran bir Tedesco var şu an. Ve hani camiayı çok daha başka bir motivasyon sürecine sokmuş bir teknik adam var.
Evet.
Hem sahada bir çarpışma olacak. Hem de aynı zamanda iki hocanın da teknik aklının sahada karşı karşıya geldiği bir psikolojik savaş olacak aynı zamanda. Hepimiz heyecanla bekliyoruz. Peki bir muhtemel 11 çıkarmanı istesem senden nasıl bir şey çıkarırsın bana, merak ediyorum.
Tabii. Ederson başlar kalede. Semedo, Skriniar. Yanında da Jadon oynar Oosterwolde. Bence sol bekte Archie Brown başlayacak. Benim tahminim o yönde. Yine 4-1-4-1 dizilir Fenerbahçe benim tahminim. Ön libero'da Edson Alvarez. Sağda sağ kanatta Nene. Orta ikilide İsmail ve Asensio diye düşünüyorum. Solda Kerem. Forvet'te de Duran'ın başlayacağını düşünüyorum ben. Bence ideal 11 de bu bu arada. Sadece düşündüğüm hoca da bence böyle çıkacak. Tedesco'nun da böyle çıkacağını düşünüyorum. Ama ideal 11 de bu derbi için bu en azından.
Yani Galatasaray'ın eksikleri de önemli. Osimhen bence oynayacaktır. Zaten en büyük yıldızı Galatasaray. Yani bütün oyunu değiştiren oyuncu.
Hı hı.
Ama Yunus'un oynayacağını düşünmüyorum mesela çok.
Lemina oynayacakmış.
Evet, Lemina ve Osimhen için oynayabilir diyebiliriz.
Hı hı.
Yunus yeni bir ameliyat geçirdi. Onun Galatasaray için çok önemli bir oyuncu. Fenerbahçe'de çok ters gelen bir oyuncu Yunus aslında. Onun olmaması Fenerbahçe için avantaj bence. Onun dışında Ederson'la ilgili birkaç kelime konuşabiliriz. Bence
Lütfen.
bence Fenerbahçe yönetiminin biraz iyi niyetli davranmasından dolayı gerçekleşti bu süreç. Hani PFDK'ya sevk edilmesi bence hukuk garabeti, yani bu saçma sapan bir karar olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Tamam, tamam, ceza almadı ama yani ne sebeple o görüntülerin olduğu belli. Yani herhangi bir hakaret amacı içermediği de belli bence. Biraz böyle biz saha içinde kalalım, biz şöyle yapalım, iyi niyetli davranalım derseniz maalesef burası Türkiye. Rakibiniz yapar, bunları kovalar. Zamanında Fenerbahçe de yaptı. Ama siz yapmazsanız sizin iyi niyetinizi suistimal ederler. Fenerbahçe taraftarında da bu yönde bir eleştiri görüyorum bu arada yönetime karşı. Hani biraz amiyane tabirle polyannacılık oynamayı bırakın dercesini tweetler, paylaşımlar çok gördüm. Çünkü yani dediğim gibi burası Türkiye. Hani burada biraz da sağ dışı lobilerle de iş ilerliyor. Fenerbahçe de bunu zamanında yaptı. Sadece ben burada Galatasaray'ı suçlamak için söylemiyorum bunu. Ama Ederson olayı bence tamamen bunun üzerine gelişen bir olaydı yani. Tabii ki ceza verilmemesi bence sevindirici, bu sebeple Ederson'u derbide izleyememek hiçbir futbol sever istemezdi bence. Icardi olayıyla, geçen senelerde yaşanan Icardi olayıyla karşılaştırıyorum ama bence aynı şey değil. Icardi'ye yanlış bir şekilde tribünden bir madde atılıyor o videoda. Icardi ona karşılık olarak bir hamlede bulunuyor diyelim. Ederson'un zaten hani maç videolarında çok fazla benzer harekette bulunduğunu gördük. Hakaret amaçlı olmadığı belli. Bir de bir totemi varmış. Onunla da ilgili olabilir. <laughs> Muhtemelen onunla da ilgili. Burada sadece eleştirim Fenerbahçe yönetimine olacak. Bu kadar iyi niyetli davranarak Fenerbahçe'yi burada bu ligde şampiyon yapamazsınız. Ben ona inanıyorum. Puan farkını 5 de yapsanız devre arası gelene kadar. Ya sadece sahada oynanmıyor burada lig futbol. O yüzden biraz daha cevval olmak gerekiyor bence bazı konularda.
Çok teşekkür ediyorum Ahmet. Ağzına sağlık. İnşallah derbiden sonra bir de derbiyi değerlendiriyor oluruz seninle.
Ben teşekkür ederim. İnşallah, teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Fanatik ekranlarında ekip arkadaşım Ahmet Şahbaz'la hem Fenerbahçe Ferencvaros maçını değerlendirdik hem de Fenerbahçe Galatasaray derbisine değinmeye çalıştık efendim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.